Evet, Cem Aksoy.
Cem Aksoy kıraça tutar.
<laughs> Evet, ana
Bu büyükmüş lan. Neyse kıraçaları atarız.
Evet arkadaşlar, Aşiyan. Kıyıda kıraça, ileride açıkta derinde iri. Şu an durum bu.
Görüyorum. Ben hep görüyorum. Abi olmuyor biraz. Biraz daha yaklaş, daha iyi.
Cem abi, kötü bir haberim var. Herhalde bunun şarjı bitti. Ekran birden gitti.
Abi ekrana dokunuyorsun, geliyor.
Ha, Tamam.
Şu an kayıtta.
Evet, olta açacak yer yok. Takan takana. İşte görüyoruz, abimiz çekmiş. Ama kıraça. Çoğu kıraça.
Hangisini atalım gözde? Hiç fark etmez abi.
At at at.
Oo, bütün kankalar.
Bir şey her yerde iki üç tane bir şey var. Şuna bak ya.
Arkadaşlar balık açıkta açığa atan alıyor.
Vallahi İsmail'e söyledim ama bütün muhabbet olmuyor. Şey Kadir abi söyledi değil mi?
Al lan çaylar. Dursun mı?
Kadir abi çay istiyor. <laughs>
Götümü çekme lan.
Evet Cem abi, balık durumu nedir?
Balık nazlı. Açıkta yüz kırk gram kurşun. Açığa atabildiğin kadar atıyorsun. O arada dipte alıyorsun aldığını. Geri kalanlarda da yok bir şey yani. Kıraça geliyor. Kıraçanın da kıraçası ya. Minik balıklar geliyor.
Evet arkadaşlar, kıraça dediğimiz balık da yani serçe parmağımız kadar.
Aynen öyle. Abi sen bak karşıda götürüyor. Ben Trabzon'dayım ya. Acemi ateşi yapalım.
Acemi atıyor. Kamış kaldırma.
Atıyorum.
Kamış şey diyor. Usta kamış şey. Abi görmüyorsun, atıyorum. Atıyorum. Kamış şey değil de duymadın herhalde.
Ha, duymadım. Kiminle birlikte çıkıyoruz biz şimdi? Bu taraftan çıkacağız. Oo, burası gruba girmiş zaten.
Kadir abi var mı sahip? Var. Kadir abi bir N S B de bana yap be. Ver abi canlı.
Peki on dört günde getirmiyor.
İnce.
Efendim? Yavru ölüsü. Niye biliyor musun? Adam sağa atıyor, sola atıyor.
Abi toplanmış herkes aynı yere.
Sen açığa atıyorsun.
Ne yapacağız?
Takip ediyor, takip.
Vallahi hiçbir şey yapmayı düşünüyorum, atamıyoruz.
Sol tarafta. Ben şimdi çarptı çektiğim zaman orada.
Abi biraz sola kayar mısın? Şu aradan bir
Evet, Kadir Reis atıyor şu an. Evet.
Kadir abi neler söyleyeceksin?
Ne söyleyelim? Ne söylememi istiyorsun?
İzleyicilerimizi bilgilendirecek şeyler olsun.
Bakacağız. Bakacağız. Yakında kıraça var. Açıkta iri balık var. Dipte yüz kırk yüz elli gram çalışabilirsen iri balığı alırsın.
Evet.
Ama yüz gramla kıraça alırsın. Şu karşıda şu şekilde görüldüğü gibi.
Abi dipteyim, açıktayım, kraliçe geliyor.
Arkadaşlar balıkların çekilenlerin yüzde doksanı kıraça zaten. Yani kıraçanın da kıraçası aslında. Serçe parmağınız kadar. Ve çok zayıf. Yani o şekilde.
Aga iki dakika bekler misin? Halledeyim onu.
Cem abi. Evet, takılmalar yine devamlı oluyor.
Ahmet. Gelsene.
Sen böyle geçsene.
Abi şu aradan bir atayım.
Murat makas getsene be.
Abi bir arayı bir açalım. Servet abi sağa çeksene.
Cem abi yana mı basıyorsun?
Dur bir sarayım ben de şöyle bir getireyim o tarafa. Bakalım başka kim var. Zaten seni almışım. Çok almışım. Hadi sen.
Ver abi.
Kesin mi?
Bu ateşin böyle yaptı. Ya sağlarsın ya. Biri sollattı oradan.
Burhan çek.
Evet, Cem Aksoy aldı balıkları gidiyor.
Ülke doğru buna geçelim.
Kreçeleri.
Ben birazcık daha arkadaşlar. Atıyor musunuz arkadaşlar? Kamışları indirin de birbirinize çarpmayın.
Arkadaşlar çok kalabalık. Böyle bildiğiniz gibi değil yani. Gel biraz bana gereksiz geliyor.
İşi bilen yok.
Geçelim ya.
Galeriye devam ediyorum abi.
Ben giderken yanına uğrarım. Yanına uğrarım. Ha çok iyi olur ya.
Görüyorsunuz inci gibi dizdi ya adam. İşi biliyor.
İşi bilen oğlum, bilmeyenler de çok işte. Bilmeyenler öğrenmeye çalışıyor ama.
Nereden kapatıyorsun abi?
Ben bakıyorum.
Takımlar nerede?
Şu gel bak.